Herkese merhabalar. İkinci bölümde bahsettiğim Mimar Sinan'ın hayatındaki o dönüm noktası Osmanlı'nın asker ve bürokrat yetiştirmek için geliştirdiği devşirme sistemiydi. Sinan, Yavuz Sultan Selim'in padişah olup Osmanlı İmparatorluğu'nun başına geçtiği yıl, yani 1512'de bir devşirme olarak Kayseri'den İstanbul'a getirildi. Osmanlı hizmetine alındı. Burada Yeniçeri Ocağı subayı olarak yetiştirilecek ve Müslüman olacaktı. Devletin asker ve yönetici ihtiyacını karşılamak için Hristiyan ailelerin erkek çocuklarından sağlıklı, düzgün ve zeki olanlarının seçilerek İstanbul'a getirilmesi ve çok iyi bir eğitim döneminden sonra devlet hizmetlerinde istihdam edilmesine devşirme sistemi deniyor. Osmanlı döneminde birçok komutan ve devlet adamı devşirme kökenliydi. Daha önceki İslam devletlerinde görülmeyen bu işlem önceleri askere duyulan ihtiyaç, daha sonra da nitelikli yönetici yetiştirmenin bir yolu olarak uygulandı. Devşirilecek çocukların 8-18 yaşları arasında sağlıklı, anatomisi ve fizyonomisi düzgün, gürbüz, zeki ve akıllı olması gerekirdi. Henüz gözü açılmamış, eğitilmeye müsait, saf ve temiz çocuklar seçilirdi. Bu çocuklar zeka testinden geçirilirdi. Çocuklardan en sağlıklı olanı tercih edilirdi. Tek çocuğu olan ailelerden devşirme alınmazdı. Türkler, Kürtler, Yahudiler, Ruslar, Çingeneler, Gürcüler ve Acemler devşirme yapılmazdı. Bu bilgilere göre Sinan'ın çok çocuklu bir ailenin en seçkin oğlu olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca 22 yaşında devşirildiğini de göz önüne alırsak bu konuda bir istisna uygulandığını söylemek yanlış olmaz. Devşirilen oğlanlar önce dini eğitim alır, Türkçe öğrenir ve bu şekilde Enderun Mektebi'nde sistemli bir eğitimden geçirilirdi. Özetle devşirme sistemi sultana sadık bir asker ve memur grubu yaratmak için kullanıldı. Devşirmeler sadrazam, vezir, seçkin piyadeler, generaller, amiraller ve bürokratlar oldular. Geri kalanlar ise Yeniçeri olarak orduya katıldılar diyorum ve bu bölümü de burada bitiriyorum. 4. bölümde görüşmek üzere. Güle güle.